Kalp krizinden ya da kansere yakalanmaktan korkanlar, az yemesine, egzersiz yapmasına rağmen kilo veremeyenler, çok uyumasına rağmen yorgun kalkanlar. Tüm endişe ve sorularınızın yanıtı gen haritanızda. İleri tıp teknolojisi artık herkesin hizmetinde. Yapılan gen testiyle önce gen haritanız çıkarılıyor, sonra da yaşam şifreniz açıklanıyor. Nasıl mı? İşte yanıtı.
Kalp hastalıkları, şeker, felç, kanser türleri ya da kemik erimesi. Bu hastalıkların hangisine daha yatkınsınız? Yatkın olduğunuz hastalıktan korunmak için ne yapmalısınız? Bu sorulara yanıt veren gen haritası çok revaçta. Son bir yılda genetik haritası çıkarılanların sayısı altı yüzden fazla. Peki bu testi yaptırmak zor mu? Aksine çok kolay. Öncelikle size verilen soru formunu dolduruyorsunuz. Ardından yanağınızın içinden bir doku örneği alınıyor. Ve bu işlemler için bin beş yüz Y T L'yi hazır etmeniz gerekiyor. Sigara herkese zararlı ancak kimileri için çok daha tehlikeli. Gen testle kişinin sigaraya yatkınlık durumunu, hatta ne zaman kanser olacağını öğrenmesi bile mümkün.
Genetik yatkınlığın üstüne bir paket sigaranın olumsuzluğu geldi, hala kanser eşiğine ulaşması. İkinci paket geldi, hala ulaşmadı. Bu insan doksan yaşına kadar yaşadı, iki paket sigara içti, akciğer kanseri olmadı. Ama bir başka insanın genetik yatkınlığı şu kadar olursa birinci pakette ulaşır.
Gen haritanız neyi doğru neyi yanlış yaptığınızı ortaya koyuyor. Az yemenize rağmen neden kilo veremediğinizi ya da iyi uyumanıza rağmen neden yorgun uyandığınızı ya da vitamin almanıza rağmen neden halsiz olduğunuzu, hangi vitamini almanız, hangisinden uzak durmanız gerektiğini.
A vitamini örneğin bütün preparatların içerisinde var ve bazı preparatlarda da yüksek miktarda var. E bu kişi eğer bir de sigara içiyorsa bu defa akciğer kanseri riskini çok artırıyor. Alınan vitamin koruyucu etki göstereceği yerde e, Allah korusun kansere yönelik bir yatkınlığa ve riske yol açabiliyor.
Genetik test yaptıranlardan biri de Nur Şenel. Bir yıl öncesine kadar kilo vermek için denemediği yöntem kalmamış. Genetik test yaptırınca görmüş ki izlediği yöntemlerin tamamı yanlış.
Altı öğün yiyeceksin, ara öğün atlanmayacak dendi. Ben kendim diyorum ki salata ve meyveyi çok bol yiyorum. Zaten hamur işi yemiyorum, niye kilo veremiyorum diyordum. Bu yapılan tetkiklerde meyveyi bile belli ölçülerde yanında belli şeylerle tüketmem önerildi. doksan iki kiloydum, on dokuz kilo verdim.
Genetik test yaptığınız yanlış egzersizler konusunda da sizi uyarıyor.
Spor yaparken deli gibi kanter içinde kalacak şekilde aerobik çalışıyordum. Halbuki yine genetik yapımdaki tersliklerden dolayı bu şekilde debelenmeme gerek olmadı. İşte nabzımı dalgalandırarak bir spor yapmam önerildi.
Yani genetik haritanız sizin için en doğru sporun hangisi olduğunu da söylüyor.